Merhaba değerli kardeşlerim, herkese hayırlı günler. Uzun zamandır herkesin merakla beklemiş olduğu ve herkesin sormuş olduğu sorulardan en önemli başlığımız, en önemli gündemimizde bizlere gelen sorular: Jandarma Genel Komutanlığı bir sonraki uzman erbaş alımını ne zaman yapacak? Kontenjanlar kaç bin olacak? Bununla ilgili son zamanlarda birçok sorular gelmeye başladı kardeşlerim. Bizler de bu soruları gördüğümüz için detaylı bir araştırma yapıp bu kardeşlerimize belki de şu anki halde, şu anki süreçte hazırlaması gereken bir takım süreçleri kendisi kısa süreliğine halledip o an geldiğinde her şey çorap söküğü gibi kendisiyle birlikte her şey ilerleyecek. Şimdi arkadaşlar sizlere detaylı bir şekilde Jandarma Genel Komutanlığı'nın bir sonraki alımının ne zaman olacağını, kaç bin kontenjanla hangi branşlardan alınacağını detaylı bir şekilde sizlerle birlikte paylaşacağım kardeşlerim. Herkesin merakla bu alımı beklediğini çok iyi biliyoruz kardeşlerim. Öncelikle e, alım şartlarını şu şekilde anlatalım kardeşlerim. Kimsenin hani gönlü kırılmasın, hayali varsa şartlarına göre belirlesin ki sonra bize hani böyle kötü yorumlar yazmasınlar. Biz kardeşlerimize samimiyetimizle söylüyorum. Neyse odur yani. bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı ve daha sonra doğmuş olanlar başvurabilecek arkadaşlar. bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı ve daha sonra doğmuş olanlar başvurabilecek. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve erkek olmak arkadaşlar. Şartları sayıyorum. Askerlik hizmetini yapma şartı aranmamaktadır. Jandarma Genel Komutanlığı'nın böyle bir isteği yoktur. Müracaat, mürada, müracaat edecek adayların hem yirmi yedi yaşını bitirmemiş hem de terhisinin üzerinden beş yıldan fazla süre geçmemiş olması gerekmektedir arkadaşlar. Yani terhisinizin üzerinden beş yıldan fazla sürenin geçmemesi ve yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor kardeşlerim. Sözleşmeli erbaş ve erlerden en az üç yıl görev yapmış mütakip sözleşme süreleri içerisinde bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yirmi dokuz yaşını bitirmemiş olmak. Sözleşmeli erbaş ve er olarak halen görev yapanların başvurunun ilk günü olan iki bin yirmi üç e, Mart tarihi itibariyle üç yılını doldurmuş ve mütakip dönem için sözleşme imzalamamış olması gerekmektedir. Adaylar gelirken e, alım sürecinden sonra ilk sözleşme tarihi, sözleşme bitiş tarihi ve yeni sözleşme tarihini gösterir belgesini yanında getirecektir. Bu anlattığımız kısım sözleşmeli er kardeşlerimizin uzman erbaşlığa geçme şartından bir takım e, bir bilgisi arkadaşlar. üç yılını doldurmamış ancak mütakip dönem için sözleşmesini yenilemeyenlerin müracaat tarihi ile adaylar birlikte aynı şartlarda yirmi yedi yaş diğer şartları kabul edilecektir. Yani üç yılını doldurması gerekiyor sözleşmeler kardeşlerimizin başvuru yapmaları için.
En az yüz altmış dört santim ve en az iki yüz on santim boyunda olmak koşuluyla kiloda ee, kilo ve indeks olarak uyumlu bir şekilde olması gerekiyor. Vücut yapısı düzgün, her bakımdan sağlam, fiziki görünüşü kusur, kusursuz olarak göğüs kafesi ve omurgasında şekil bozukluğu bulunmamak, düz taban olmamak, vücudun daimi açık yerlerinde, kol, ön kol ve el bölgesinde, baş boyun bölgesinde, diz altında dövme bulunmamak, vücudun herhangi bir yerinde kendine zarar verme işareti olan jilet, sigara yanı izleri bulunmamak, dilinde pelteklik, tut-, tutukluk ve kekemelik gibi konuşma özrü bulunmamak. Arkadaşlar e, bu gibi şartlar aranacak. iki bin yirmi üç yılındaki uzman erbaş alımı hangi tarihte olduğunu da söyleyeceğim birazdan. E, lise, ön lisans veya lisans mezunu olmak, yirmi yaşından gün almış yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak, en az yüz altmış dört santim boyunda olmak, K P S S puanından en az altmış beş yetmiş puan almak, askerlik şartı yoktur dediğimiz gibi arkadaşlar. E, jandarma uzman erbaş alımının yanında da Milli Savunma Bakanlığı uzman alımı da yapacaktır arkadaşlar. Alım e, yedi bin beş yüz kontenjanıyla sizlerle birlikte olacaktır kardeşlerim. dört yıl uzman erbaşlık yapanlar astsubay olabilecekler. Herkesin merakla beklemiş olduğu kontenjan dağılımları şu şekilde olacak arkadaşlar. Aşçı, betonarme tamircisi, boya ve alçıcı, çatı ustacı, duvarcı, elektrikçi, fayansçı, ısı yalıtımcısı, inşaat kalıpçısı, iş makineleri operatörü, dozer, loder, e, ekskavatör, kaportacı, kasap, mermerci, otoboyacı, otodöşemeci, otolastik tamircisi, sıvacı, su yalıtımcısı, terzi, sıhhi tesisat, e, marangoz gibi bu meslek gruplarında arkadaşlar, saydığım bu meslek gruplarında K P S S puanına gerek yok. Bu kardeşlerimiz böyle bir mesleği varsa, elinde M E P onaylı Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çalışma belgesi varsa, bu kardeşlerimiz ortaokul mezunuysa ve ellerinde aşçılıkla, betonarmeyle, boyacılıkla, çatı ustacılıkla, duvarcıyla, elektrikçi, fayansçı, ısı yalıtımcısı, inşaat, makina, kasap, kaportacı, mermerci, otobok, e, otoboyacı, otodöşemeci, otolastikçi, sıvacı, su yalıtımcı, terzici, bunlara dair bir çalışma belgesi varsa, M E P Milli Eğitim Bakanlığı onaylıysa bu kardeşlerimizin başvuru yapmaları için sadece ortaokul mezunu olmaları yeterli. Şimdi birçok kardeşlerimiz diyor ki abicim saydığım meslek gruplarında benim çalışma belgem var ama ben lise mezunuyum. Başvuru yapabilecek miyim? Maalesef başvuru yapamıyorsunuz. Çünkü lise mezunu olan bir kardeşimin isterse bu meslek gruplarında hepsine dair çalışma belgesi olsun, K P S S puanı aranıyor.
Ama ortaokul mezunuysa bir kardeşim ve yirmi yaşından gün almış, yirmi yedi yaşını bitirmemişse, bu saydığımız meslek gruplarında çalışma belgesi varsa gönül rahatlığıyla başvurusunu gerçekleştirebilecektir kardeşlerim. Yani bu süreç bu şekilde ilerliyor. Herkes diyor ki ya arkadaş biz araştırıyoruz araştırıyoruz. Lise mezunu uzman çavuş olabiliyor. Ortaokul mezunu olamıyor. Bunları diyen kardeşlerimiz kendine güveni olmayan, artık sağdan soldan ee, asılsız bilgileri aldığı için kendi içindeki yatan mesleği hevesi de bitirmiş oluyor. Arkadaşlar ortaokul mezunu bir kardeşim de uzman çavuş olabilir. Lojistik alt branşlı Jandarma Genel Komutanlığı her alımının branşında kendi istemiş olduğu e, zanaatkar meslek gruplarında elektrikçi, sucu, terzi, marangoz, berber, e, sıvacı, betoncu, çatı ustacı, kaynakçı gibi bu meslek gruplarında da bu kardeşlerimizden çalışma belgesi varsa ve ortaokul mezunuylarsa buyursun gelsin başvursunlar diye söylüyor. Anlatabile, anlayacağınız dilden konuşayım arkadaşlar. Yani e, saydığımız meslek gruplarında varsa arkadaşlar başvurunuzu yapabileceksiniz. Yeni alım arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında Mart aylarında yedi bin beş yüz kontenjanıyla gerçekleşmiş olacak. Saymış olduğumuz meslek grupları ve söylemiş olduğumuz K P S S puanı da iki bin yirmi üç yılında sizler için geçerli bir durum olacak kardeşlerim. Herkes şimdiden kendini geliştirmeye baksın. Bir takım eksiklikleriniz varsa bunları da e, geride bırakıp kendinizi geliştirmeye bakın kardeşlerim. Herkes için hayırlısı olsun kardeşlerim. Umarım herkes için gerçekten hayırlısı olur kardeşlerim. Böyle bir meslek kimsenin eline kolay kolay geçmiyor. Vatanımıza, milletimize hizmet etmek bu dünyadaki en büyük onur verici bir meslektir. Görüşmek üzere. Videomu beğenmez, videomu beğenirseniz sevinirim kardeşlerim.